ÜSTADIMIZ SÜLEYMAN HİLMİ TUNAHAN Efendi Hazretleri, Fahri kainatın sadık yoldaşına Hira'da haber verdiği Tarik-i Aliye'nin son halkası. Allah'a gidilen, Allah'a dönülen bu seyri alemde kulu Rabbe en hızlı, en doğru vasıl eden yolun adıydı Tarikat-ı Nakşibendiye-i Aliye. Mensubu olanlara Hazreti Mevla'nın zatının nuruyla müşerref olma nimetini ihsan eden bu altın silsilenin evveli Sıddık-ı Ekber Hazreti Ebubekir Efendimiz'dir. 33 mürşid-i kamilden teşekkül eden bu ulvi şahsiyetler irşada ehil olup her halleriyle bambaşka bir durumdaydılar. Bu silsilenin son halkası Hazreti Üstazımız Süleyman Hilmi Tunahan Kuddise Sirruhu Hazretleridir. Güneş Ferhatlar'da doğmuş, hemen Belde-i Tayyibe İstanbul'a aksetmişti. Maddi ve manevi bütün ilimleri tekmil eden üstazımızda başından beri büyük bir din ve Kur'an-ı Kerim hizmeti aşkı vardı. Ancak şartlar bu hizmeti her yönden çok zorlaştırıyor, bütün müderrisler korku ve endişeden kenara çekiliyorlardı. Yalvarıyordu onlara bırakmayalım diye ama dinleyeni yoktu. Artık yalnızdı, uğraşıyordu Kur'an-ı Kerim okutulsun, unutulmasın diye. Hal böyle iken kendisine muazzam bir emanet daha teslim edilmişti. Mevlana Siracüddin Hazretleri vazifeyi devretmiş, üstazımız da 33 halkanın sonuncusu Mürşid-i Kamil ve Kutbul Aktab olmuştu. Ne büyük bir nimettir ki bu şeref bir Osmanlı evladına nasip olmuş ve Türkiye'ye intikal etmişti. Başlamıştı üstazımız ulvi yolculuğuna, hizmet yolculuğuna. Talebe arıyor, okutmak istiyordu ama yoktu. Bunun için önce çiftlikler kiralıyor, bir şeyler ekiyor, amele tuttuğu kişileri okutuyordu. Her anı değerlendiriyordu. Yolculukta mı? Yanında oturana yol bitene kadar bir şeyler anlatıyordu. Trenler, vapurlar, her yer onun için hizmet alanı, hizmet zamanıydı. Kimsenin olmadığı zamanlarda kızlarını okutuyordu. Telaşı ve acelesi vardı Kur'an-ı Kerim nesilden nesile ulaşsın diye. Bu uğurda işkence gördü, takip edildi, hapse atıldı ama yılmadı. Bir taraftan da tasavvufta sürekli yükseliyor, büyük ihsanlara nail oluyordu.
Bu çileye Kabakça'nın tarlaları şahit, kuş kayası siper oluyordu. Ama bir hadise çok önemli bir dönüm noktası olmuştu. Buralara kimseler gelmez diye kuş kayasını siper ederek ders okuturken orada buldular üstazımızı. Kilometrelerce talebeleri ile birlikte yaya yürüttüler, öfkeli bir kumandanın karşısındaydılar. Kumandan büyük bir sopa gösteriyor, üstazımız sakin ama talebelerin ayakları titriyordu. Son talebelerdi onlar, zor bulmuştu üstazımız onları. Talebeler korkar da bir dağılırsa iş çok zorlaşacaktı. Kırılma anıydı adeta ve Bedir'deki esrar tecelli etmişti. Zira Bedir'den önce Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Allah'a şöyle dua etmişti. Ya Rabbi, eshabım bu harpte yok olurlarsa senin dinini yayacak kimse kalmayacak diyordu. Rabbimiz melekleri seferber edip ilticai Habibe cevap veriyordu. Tıpkı Resulümüz gibi üstazımız da murakabaya vardı, bir talebelere baktı, bir de derinlere. Kendisi ile alakalı bir hesabı yoktu. Talebeleri alıp gitmek istiyordu. Öyle bir istedi ki salona ervah-ı mukaddese gelmiş, olanlar karşısında kumandan hiçbir suçları yoktur, hemen salıverin demişti. Derken kalıcı talebeleri, yoldaş evlatları toplanmaya başladı. İstanbul meskeni Kısıklı merkezi idi. Alanya'dan, Kütahya'dan, Konya'dan her yerden nasiptarları toplanmaya başlamıştı. Alemin beyabisi Kemal Beyabimiz, Çırpanlı Hoca Efendi, boynu bükük Muti amca, illem rabıta, illem rabıta nasihati ile göçmen Ramo amca, rengini Bilal-i Habeşi'den alan Mehdi amca ve daha niceleri. Fakat yine yokluklar, sıkıntılar, hizmet bu şekilde devam ediyor ama o yılmıyordu. Hizmeti, gayreti, hatta duruşu, bakışı, yürüyüşü, kısaca her şeyi ile tam bir mürşid-i kamildi. Görenler gözlerini ayıramıyor, kimdir bu zat diye bakıyorlardı. Artık piranımızın başı, maneviyatın tacı, yanık gönüllerin ilacı olmuştu. Divan-ı Salihine başkanlık ediyor, kendi dünyasında seyrediyordu. En zor zamanlarda aldığı bu vazifeyi icra ederken yatarak hiç uyumamıştı. Evlatlarına hem dersleri öğretiyor hem de rabıta nimetinden haberdar ediyordu. Zaten işin zübdesi rabıtaydı. Şu sözü çok manidardır. Rabıtasını tam yapanın o gün fermanına güneş de tabidir, bulut da tabidir.
Ve bazı sırları açıklayarak şöyle buyuruyordu. Bu alemi halk içinde Cenab-ı Hak yalnız insanların vücudunda 5 latife halk etmiştir. Bu letaiften her birinin bir mukabili de alem-i emirde mevcuttur. Rabıta esnasında alem-i emirde bulunan kandiller de yanar. Alem-i emre, melaike-i kiram, melek süratinde ancak 50.000 senede varırlar. Lakin müminin kalbi rabıta ile oraya bir anda varabilmektedir. Bu ne harika bir esrar-ı ilahidir. Vazifenin ciddiyetini anlatırken, evlatlarım, Hazreti Allah dini celili İslam'ı ihyaya murad etti, bu vazifeyi bizlere yükledi. Vazifede gevşeklik yapmayın. Eğer vazifede gevşeklik yaparsanız, yarın huzuru mahşerde 10 parmağım yakanızda olur buyuruyordu. Ne büyük bir nimete nail olduğumuzu şu sözü ile tespit etmiştir. Bu zamanda bir fert demir pabuç giyse de ruyu zemini karış karış dolaşsa, Mevla tevfik vermedikçe bu saadetle müşerref olamaz buyurmuştu. Allah'ın çok nazlı bir kuluydu, tasarrufu çok büyüktü. Şu sözü çok heybetlidir. Buyurur ki, bir evladımın hatırı için istersem yerin altını üstüne getiririm. Hazreti Allah, kulum Süleyman sen ne yaptın diye bana sormaz. Bu dünyanın cefasından sefasına nöbet gelmez, gafil olma ilme çalış, giden günler geri gelmez derken dünyayı bize çok güzel özetliyordu. Hazreti Üstazımız çok alçak gönüllü, tevazu timsali idi. Her muvaffakiyeti İmam Rabbani Hazretlerine izafe ederdi. Şu sözü unutmak mümkün mü? Hizmet muvaffak olsun da varsın bizim yerimiz caminin pabuçluğu olsun. Evlatlarını çok seviyordu ve birinizin attığı kirli tırnağa dünyaları değişmem buyuruyordu. Hazreti Üstazımız yazdığı Mektuplar Risalesinde duygularını satırlara şöyle dökmüştür. Benim sizinle olan muamelem takdir ve meşiyyeti ezele merbut ve müstenittir. Benim sizlerden başka kimim vardır ki kalbimin hubbuhasına makes ola? Benim elem ve endühüm sizin içindir. Kederlerim, hüzünlerim sizlere racidir. Sizlerin manevi terakki edememeniz kadar bana hüzün olan, tesir eden bu alemde hiçbir şey yoktur. Sizin manevi terakkileriniz için bütün mevcudiyetimi bezil ve nisar etmezsem mert olmayayım buyurmuştur.
Bir garip şair şöyle der: Nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti, nice han, nice sultan tahtı bıraktı gitti, bu dünya bir penceredir, her gelen baktı gitti. Evet, yıllar çileyle geçmiş, ömür hizmete bedel olmuştu. Talebeler Topçular'da okuyorlardı. Esasen üstazımız Dar Beka yolculuğunda da onlarla olacak, onları görecekti ama vedalaşmaya geldi. Biraz nasihat, biraz vasiyetten sonra onlara baktı, baktı, gitti. Ne var ki bir daha gelmeyecekti. Ağır adımlarla dışarıya çıktı ama gidemedi. Kolay mıydı o yer melaikesinden ayrılmak? Tekrar geriye döndü. Evlatlarını süzüyor, onların ne oldu, üstazımız neden geriye döndü düşüncelerine, evlatlarımı dünya gözüyle son bir kez daha göreyim diye döndüm buyurdu ve ayrıldı. Ve bir süre sonra üstazımız vefat etti. Sevdiklerinden ayrılmadı, hepsine birden kavuştu. Hasret yurdundan vuslat yurduna intikal etti. Şimdi hizmete oradan devam ediyor. Sesi, nefesi ise İstanbul değil, Konya, Alanya değil, artık dünyaya ulaştı. Asya'da onun evlatları, Avrupa'da onun talebeleri, Afrika'ya, siyah kardeşlerimize de uzandı onun eli. Hulasa dünyanın her yerine yayıldı hizmetler. Hazreti Allah evlatlarını Kur'an-ı Kerim'in hadimi kıldı. Rabbim ayırmasın.